Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle arkadaşlar Word'de özellikle Word'ü çok fazla kullanmayı bilmeyen insanların yaşadığı bir problemi çözmek istiyorum. Word'de herhangi bir belgeyi hazırlıyorsunuz ancak belgenizin altında kırmızı tık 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 çizgiler çıkıyor. Bunları nasıl önüne geçeriz? Aslında arkadaşlar bu çizgilerin çıkmasının nedeni Word burada bir yazım hatası olduğunu ya da olabileceğini düşünüyor. Ve Word Türkçe'ye %100 hakim değil. Bunun için arkadaşlar Word'deki gözden geçir sekmemize geliyorum. Buradan yazım ve dil bilgisini tıklıyorum. Daha sonrasında bakın mesela burada uzay çağı derken gördüğünüz gibi burada bir hata olabileceğini düşünmüş ve kendince burada bize öneriler sunmuş. Ben bunun tümünü yok say dediğim zaman tümünü yok sayıyor. Daha sonra pirlepe derken yine bir hata olduğunu düşünmüş. Bakın ben bunları buradan düzelttiğim zaman altındaki işaret de gitmiş oluyor arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.